Futbolda bahis soruşturmasında yeni operasyon kapıda.
Turpun büyüğü şimdi ortaya çıkacak. Yasa dışı bahis olayında acaba milli takım futbolcuları, büyük takım futbolcuları, federasyon yöneticileri var mı yok? Onlar ortaya çıkacak. Tek tek e, belirlenecek ve olması gereken de bu. Siz e, dediğim gibi beş liralık, on liralık veya yirmi liralık oynayan hakemleri öne atarak e, kenara çekilmeleri son derece yanlış.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in açıklamalarını değerlendiren gazeteci Atilla Türker, Avrupa'da mücadele eden takımlar vurgusuna dikkat çekti.
Interpol'ün devreye girdiğini, MASAK'ın devrede olduğunu, tüm bahis sitelerinden bilgiler geleceğini, işte Papara üzerinden gerekli bilgilerin aktarıldığını, hatta futbolu temizleyeceğiz, sonuna kadar devam edeceğiz dedi. Benim dikkatimi çeken çok önemli bir olay var. Bazı takımlarımız Avrupa'da mücadele ediyor dendi. İster istemez benim aklıma şu düştü. Üç takımımız mücadele ediyor. Acaba bunların içinde de belli vukuatlar, isimler var mı?
Türker, federasyonun idari soruşturmasındaki uygulamaları eleştirdi.
İlk dakikadan itibaren Cumhuriyet Savcılığı yürütüyordu. Futbol Federasyonu ne hikmetse yirmi yedi Ekim'de soruşturmayı zedeleyecek bir şekilde e, basın toplantısı yaptı. Sulandırdı. Devamını getiremedi. Yani inanılmaz mantık hataları yapıyor Futbol Federasyonu. E şimdi siz kırk yedi futbolcu için diyorsunuz ki bunlarla ilgili tek kupon oynadıkları için ya da tek maç oynadıkları için bunları açıklamıyoruz. Ama iyi de kusura bakmayın, siz hakemleri açıkladınız.
Son olarak üçüncü ligdeki ve kulübü bulunmayan futbolcuların cezalarını açıklayan Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu toplam bin yirmi bir oyuncuya kırk beş gün ila on iki ay arasında hak mahrumiyeti verdi.